Ben fetvayı veriyorum arkadaş.
Belediye veriliyor mu?
Fetvayı onlar almayın, benden alın. Ben fetvayı veriyorum. Daha önce kim vermiş, o vermiş olabilir. Problem değil.
Öyle bir şey duymadım ben.
İsterse amcamın oğlu versin. Problem.
Bağış yapabilirsin de bu fitre ve zekat olur mu o ayrı bir dava.
Bak, özellikle CHP eğer bir belediyesi varsa o fitre ve zekatın doğru yere gittiğine emin olamazsın. Adam bilmem ki ne yapacak CHP bununla. Bar mı açacak? Heykel mi yapacak? Atana Gökhan'a konser mi verecek? Ha pislik mi yapıyor? Evet pislik yapıyorum. Neden pislik yapıyorum? Şunun için yapıyorum. Abi adamların hayatta ben bu yaşa yarım asırdan fazla elhamdülillah ömrüm var. Ben bu yaşıma kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin otomatik <laughs> heykel makinesi açma, hatırlıyorsun, bir düğmeyle açacaklardı.
Evet ya, ne komik.
En gelişmiş hali odur. Onun dışında direkt açılırdı. Heykel yapmanın dışında CHP'nin bu ülkeye hiçbir hayrı olmamıştır, olmayacaktır iddiamın arkasındayım. Tamam mı? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani hiçbir yatırım olmayan, normalde temel atmama töreni yapan bir CHP, Kaftancıoğlu'ndan mı vereceğim ben paramı, fidyemi? He? Kaftani bana dinime, imanıma küfreden mi vereceğim? Bak çünkü neden diyeceksin bak bu olayı Hikmet niye buraya bağladın? Siz de az şeylik yapmıyorsunuz diye bana kimse kızmasın. Çünkü istediği şey zekat, fidye. Laik bir şey değil.
Fitre. Fitre. Fidye deme.
Pardon fidye. Fidye diyorum ya.
<laughs> Fitre.
Fitre.
<laughs> Ya <laughs> İsmail sayfası çakacaktım.
Bildiğimizde unutturdu bize. Hayır.
Fidye dediği için şimdi sen de mi fidye?
Hayır. Fitre, hayır.
Fitre.
Zekat ve fitremizi. Zekat ve fitre dediği şey bu bir kavramlardan bahsediyorsan. Bunlar bir seviyorlar ya. Bu ritüeller neyse, bu dini uygulamalar, bu benimle ilgili bir şey arkadaş. Yani bunun ben şimdi zekatımı kimlere vereceğim? İhtiyaç sahiplerine, işte kalbi
Ya bu şeye benziyor. 11 ay boyunca dine küfrettikten sonra Ramazan'da fitre zekatınızı bana verin ya da kurbanda deriyi bize verin falan diye.
ha gelmiş bu. Eskiden vardı ya. Eskiden vardı, hatta hala vardır. Eskiden hatırlıyorsun. Sabah akşam Müslümana küfrederlerdi. Ramazan'dan önce işte şu kuponu al, fasikülle git İslam bilmem nesi al. Ah, ulan sabah akşam içindekine küfrettin sen onu.
Ya da aynı şekilde o 28 Şubat sürecinde sabah akşam Müslümanlara küfredip Kurban Bayramı'nda derilerinizi buraya bağışlayın falan derlerdi.
Ha derlerdi. Şimdi olay eğer zekat ve fitre ise, bak olay buysa bu dini meseledir. Hiç kimseden de fetva alması gerek yok. Kimsin sen ya? Dalga mı geçiyorsun?
Benden alıyorsunuz yetiyor diyor.
Hiçbir şekilde verebilirsiniz. Fetvaya da gerek yok. Ki bu ne bu? Şeyhülislam mı? İmamoğlu diye yanlış İmamoğlu diye yani bize ya manyak mısınız nesiniz de dalga mı geçiyorsun?
Ben söylüyorum diyor. Ben söylüyorum. Dadaloğlu söylemiyor. Ben söylüyorum diyor.
Abi ben deminki ifademi şöyle düzelteyim. Yani ben fetva derken buradaki biraz kinaye, dini konularda istihza yapılmaz. Dini konulara şaka yapılmaz. Yani şunu demek istiyorum. Ben kendi öngörümü ortaya koyuyorum. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Zekat kimlere verilir?
Tabii.
İslam'da yeri vardır.
Fitre kimlere verilir?
Fitre kimlere verilir?
İslam'da yeri vardır.
İslam'da yeri vardır.
Biz okumadık. Belediyeye verilir falan diye okumadık bu zamana kadar.
Tabii ihtiyaç sahipleri kimlerdir? Nasıl verilir? Bunun hepsi vardır.
Ama belediyeye bağış yapmak istersen bağış yapabilirsin.
Beni ilgilendirmiyor kim nereye ne yaptı.
Kimse bunu söylemiyor. O senin tamamen şeyin. Ama dinde yeri olan zekat ve fitrenin kimlere verileceği yazılıdır.
İsterse belediyeye baraç. Evet.
O onun içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazmıyor oradadır.
Yani isminin başında İmamoğlu olduğu için böyle otomatik abi imam diyorsa, oğlu diyorsa <clears throat> asıl imamın oğlu benim.
Evet.
Benim babam imamdı çünkü.
Yani şimdi no, otomatik olarak ben şey mi oldum? Alim mi? Allame-i Cihan mı oldum? Alakası yok. Böyle böyle yani topla bak. Bu toplara girmeyin. İki tane burada bilmem ne huzur duası okudum diye belediyeye zekatla bilmem ne öyle huzur duası okudum diye belediye başkanı oldum.
Huzur Doğru. Hatırladım.
Kimseden fetva almanıza gerek yok. Bu nasıl bir ya ne enteresan. Bu kadar kifayetsiz muhteris olup da bu kadar özgüven patlaması yaşamak da çok enteresan bir figür yani. Benim hayatta gördüğüm çok enteresan tiplerden bir tanesi.
Doğru.
Aynısı Kılıçdaroğlu'nda da var. Yani o kadar yetersiz, o kadar kifayetsiz, çap belli ama ona rağmen acayip bir özgüven var. Ya o kadar bildiğimiz şeyi bazen üzerinden 10 defa şunu geçtim, rakama bakmaya çalışıyorum hata yapar mıyım diye. Adam böyle yalap şap, paldır küldür. Dün yaptığı gibi <laughs> Kılıçdaroğlu'nda rahatlığı da bak adamın.